Merhaba sevgili dostlar, hepinize kucak dolusu sevgiler. Biliyorsunuz ben Emre Mert, böyle zaman zaman sizler için ben de video çekiyorum ve Caneser ablamın sayfasında bunları paylaşıyoruz. Ara sıra renk olması açısından ben de birkaç paylaşım yapıyorum. Kendime ait bir kanalım yok. Açmayı da düşünmüyorum arkadaşlar. Caneser ablanın kanalından böyle ara ara yine paylaşım yapmaya devam edeceğim. Niçin bu videoyu çektim arkadaşlar? Biliyorsunuz ben aslında bu evde oturuyorum. Daha öncesinde biz şey yapmıştık, bir video hazırlamıştık, çiçekleri ekmiştik Caneser ablayla. Bu evimin yanında da arkadaşlar bir ev daha var ve bu ev kullanılmayan bir ev. Bu evin sahibi Ramazan amca. Ramazan amcadan ben izin aldım. Bu evin bahçesini de bu şekilde değerlendirdim. Bir şeyler ektim, bir şeyler yapmaya çalıştım. Çok yoğun çalışmama rağmen, inşaatla uğraşmama rağmen, işten arta kalan zamanlarla bir de böyle bahçeyle uğraşıyorum. Neler yaptım, neler diktik bu küçücük bahçede, neler yetiştiriyoruz göstermek istedim. Yani yapmak isteyip cesaret edemeyen arkadaşların da yapabileceğine inanmaları açısından bu videoyu aslında paylaşıyorum. Ve sonuç itibariyle ben de ilk defa dikiyorum arkadaşlar. Tamam, çiçeklerle haşır neşiriz ama çok da fazla aslında böyle sebze, bahçe sebzeleri vesaire bir konuda bilgimiz yok. Ama çok basitmiş arkadaşlar. Neler yaptık? Şunlara bir bakar mısınız? Bu kabak mesela çok da güzel meyveler dökmeye başladılar. Onları size göstermek istiyorum. Nasıl bakıyorum, neler yapıyorum, onları yine sizlerle paylaşacağım. Şöyle küçük küçük bebek bebek de burada vermiş arkadaşlar. Görebiliyor muyuz bilmiyorum. Yine burada da böyle küçük küçük dökmelere başlamış arkadaşlar. Hemen hemen hepsinde var. Arkadaşlar ben bunları fide olarak aldım. Sonrasında haftada bir böyle çapalarını yapmaya çalışıyorum. Diplerini eşeliyorum. Sonrasında su veriyorum. İnanın hiç daha gübre vermedim. Bir 15 günde de bir kükürt veriyorum arkadaşlar. Kükürt hem bitkileri haşerelere karşı koruyup hem de gelişimine katkı sağlıyormuş. Bir zarar var mı diye araştırdım ama genel olarak da tüm sebze yetiştirenlerin kullandığını, herhangi bir zararının olmadığını söylüyorlar. Yani bu yaygın olarak kullanılıyormuş. Bu bilgiyi paylaşayım öncelikle sizlerle. Bu ilk karıktakiler arkadaşlar. Bu arada tavuklarımı da görüyorsunuz. Benim tavuklarım da var arkadaşlar. <laughs> Gerçekten şehrin içinde köy hayatını yaşamaya çalışıyoruz. Çok da mutluyuz. Hatta tavuğumun bir tanesi gurk olmuştu. Bastırdım. Yavruları da çıktı. Onları da sizlerle paylaşırım biraz sonra. Domatesler ektik arkadaşlar. Bunları da bu birkaç gün önce karga buldum. Onlara bağladım. Dikleşmelerine katkı sağlasın diye. Şu an hepsi böyle çiçekteler. Bunların arkadaşlar zaman zaman şu aralarda verdiği dallar oluyor. Mesela şu gibi.
Bunları böyle koparıyoruz arkadaşlar ki daha üst dallar güçlensin ve daha bol çiçekler açsın diye. İlk verdiği çiçekleri de kopardık. Böylelikle sebzeleri daha güçlü oluyor. Buraya arkadaşlar şey ektik. Salçalık papya biber dedikleri biberden. Onlar da gayet neşeli. Büyümeye devam ediyorlar. Böyle iki sıra domates ektim. Bir sonraki sıraya patlıcanlar ektim arkadaşlar. Patlıcanlar da gördüğünüz gibi dökmeye başladılar. Yavaş yavaş döküyorlar, görüyorsunuzdur. İnşallah bizler bunları toplayıp yeme imkanımız olur. Yine araya değişik biberler var arkadaşlar. 3-4 çeşit biber ektim. Onlar da büyümeye başladı. Yine salatalık ve acur diyorlar arkadaşlar. Acuru biliyorsunuz, salatalığın biraz daha değişiği, daha çok turşulara falan kullanılıyor. Bunlardan da ektik. Bunların da hepsi dökmeye başladı arkadaşlar. Görüyorsunuzdur. Yani küçücük bahçede evinizin sebzelerini eğer imkanınız varsa sizler de çok rahat yetiştirebilirsiniz. Bakın görüyor musunuz? Hepsi dökmüş arkadaşlar. Bakın. Hepsinde çiçekler var. Bunların hepsi salatalık. Birkaç tane arada domatesleri var. Bunları da bağladım. Hepsi çiçekli arkadaşlar. Maşallah hepsi döküyor. Yavaş yavaş da büyütüyor. <laughs> Şunlara bakın, minik minik yapıçlarında var. Şöyle şunları da gösterelim. Hepsinde var dostlar. Burada benim 5 tane tavuğum var arkadaşlar. Bir tane de horozum var. Yine bu yan taraf dediğim gibi kullanılmadığı için burayı da telle ayırdım. Tavuklarımın kümesi normalde bu tarafta. Ben öğleden sonra belli bir saatten sonra bu tarafa gönderiyorum. Burada özgürce dolaşıyorlar, eşeleniyorlar. Bir tanesi de orada yatmış. Dinleniyor galiba. Bir tane Americanos diyorlar. Horozum var, onu da göstereyim. O da orada. Bu şekilde buranın böyle tadını çıkarıyorlar dostlar. Tavuklarımı da göstereyim. Sizleri daha fazla sıkmayayım. Daha doğrusu tavuklarımın yavrusu çıktı demiştim. Onu da göstereyim. Sizleri daha fazla sıkmayayım. Evet dostlar, bu benim kendi yaptığım kümesim. Daha doğrusu bir köpek kulübesi vardı. Onu değerlendirdim arkadaşlar. İçine bir tüneklik çaktım. Kenarda bir akıllı polluğu var. Yumurtalar eğimden dolayı içe düşüyor. Tavuklar onunla oynayıp kıramıyor. Bir tane yemlik çaktım yine kendim. Böyle kapılı, üstü kapalı bir kümes yaptım. Tavuklarım burada gayet mutlulardı. Ancak Dediğim gibi tavuğumun biri gurk olunca bebeklerle, yavrularla daha rahat etmeleri açısından bu kümesi yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hatta bir çıksınlar. Bir görün. Tavuklarım burada dolaşıyorlar. Civcivlerle annelerimiz bir çıksın bir görün isterseniz arkadaşlar. Şu güzelliklere bakar mısınız? Bunlardan yetişecek, büyüyecek. İnşallah Caneser ablaya da vereceğim. 3 tanesi kendi yavrusu arkadaşlar. Hatta belli onlar, şu üstleri siyahlı çizgili olanlar. Diğerlerini de yavruların çıktığı dönem satın almıştım. Yumurta civcivleri. Ataks ve şey olarak geçiyor isimleri.
Tavuklara karşı izliyor.
Babacığım bir saniye video çekiyorum. Babacığım sana saldırabilir. Bak o anne yavrularını korumak için saldırabilir.
Seveceğim.
Hayır babacığım. Çocuklar da ilk defa böyle açık halini görmüş oldu. Sizin için açtım. Normalde hiç çıkartmıyordum. Babacığım annesi saldırabilir. İsmail bu arada gazi oldu arkadaşlar. Bugün düştü. Kolunda böyle minik bir hasar oluştu. Onun için askıya alma ihtiyacı hissettiler. Haliyle iyileşecek diye düşünüyorum. Alev Sare bak sen bebeğe çok elliyorsun ama babacığım o seni ısırabilir annesi. Korumak için. Tavuğun da gerçekten akıllı, hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar.
Seveceğim.
Normalde yavrularına fazla dokundurtmazlar.
Yani bizim arkadaşlar annenin korkları çok güzel ama.
Öyle mi?
Ha, ben sevmekten korkuyorum. Ya
Korkma.
abimin kurusu çıktı.
Bence de İsmail, bence de kork. Yani o annesi sonuçta kızabilir. Bak hemen babaları geldi.
Ne yapar?
Bak görüyor musun? Babaları kızabilir size.
Ne yapar? Babaları koca oran.
Evet dostlar, bu güzelliklerle veda edelim. Kendinize çok iyi bakın.
Gel horoz kardeş.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Kaçma kaçma gel horoz kardeş.
Hoşça kalın.
Bana baksana. Babaları hangisi? Bana.